Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün size böyle biriktirdim üç tane kutum var. Şimdi onu açacağız. Bu arada ben oranlarını bakmak istiyorum. Şöyle oranı, büyük kutunun oranına bakalım. Yani iyi. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. Şu anda hiçbir karakterim. Hiçbir karakter çıkmıyor. on dokuz tane karakterle kaldım. Herkese Leon çıkıyor, bana çıkmıyor yani. Neyse. Şimdi buradan Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah çıkar. Başlayalım. Orada yanımda kuzenim Fatmanaz var.
Evet, selam.
Onun kanalına abone olursanız sevinirim.
Aynen, bana da hiç Leon çıkmıyor.
Ee, büyük kutu açalım. Zaten çıkmayacağım biliyorum arkadaşlar da. İşte öyle bir heves olsun diye açıyorum. Böyle bir şey vardı. Üç defa dokun yazan yapamadım bir dakika.
Altı yazdı.
Arkadaşlar! Altı yazdı. Yemin ederim.
Arkadaşlar tamam, aç bir açalım bir. Açalım bir.
Bir dakika dur, bekleyin. Arkadaşlar inşallah karakter çıkarır. Çıkarırız. Aksesuar çıkmasını istemiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Açıyorum. Shelly'e güç puanı. <laughs> Rico güç puanı. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Yanım sönüyor. İnşallah aksesuar değil. Haydi ne olur. Ne olur. Lan! Karakter! Ya! <laughs> Arkadaşlar Pam çıktı. Sonunda bir karakterim oldu. Gerçi arkadaşlar ben Pam'i biliyorum. Telefonumda vardı. Ay çok mutluyum. Arkadaşlar. <laughs> Çok mutluyum. Çok mutluyum. Gerçekten Pam çıktı. İnanmıyorum. Montaj Star fena. Ay, arkadaşlar yine bu videoda karakter çıkardım. Yani yine dediğime bakmayın. Uzun zamandır karakter çıkmıyordu. Ee, mutlu oldum. En azından videoda karakter çıkardım. Boş bir video olmadı bence sizin için de. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.